Evet, herkese merhaba. Ben Nezih. Bugün Turhan'a Neotroy'un ülkemize getirdiği, ülkemize Türkçe olarak kattığı Uykucu Kraliçeler, yani Sleeping Queens oyunun iki beş kişi oynanıyor.
Hı.
sekiz yaş ve üzeri demiş ama bence altı yaş ve üzeri olur.
Kesinlikle katılıyorum.
Uyku kaçıran kart oyunu.
Haydi.
Şimdi Turhan oyunu bilmiyor, direkt sana anlatıyorum. Bak şimdi.
Haydi bakalım.
Bir kart oyunu, yetmiş dokuz tane kart var, inanmazsın.
Tamam, hemen sayıyorum.
Şimdi oyunda amacımız kraliçeler var. Kraliçeler uyuyor. Onları uyandırıyoruz, öpüyoruz.
Mucuk mucuk.
Ee, her bir kraliçenin on iki tane kraliçe var oyunda. Bunlar oyunun başında karışık olarak yüzü kapalı olacak. Şimdi sana açık gösteriyorum.
Tamam.
Bunların buralarında puanları var. Bak on beş, on beş, on beş, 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 on, bir tane yirmilik var bak. Kalp kraliçesi yirmilik kraliçe.
Ne? Tavus kuşu kraliçesi.
Amacımız bu. Kraliçeleri uyandırmak dedik. Şimdi sıra bize geldiğinde herkes beş tane kartla başlıyor.
Hı.
Ee, şöyle mesela random alayım şöyle beş kart.
Aha.
Bunlar sayı kartları, bir de böyle resimli kartlar var. Şimdi beş kart sıra sana geldiğinde şöyle yapıyorsun. Önce e, bir kart oynuyorsun. Daha sonra biraz patlayan kedicikler gibi sıranı bitirmek için kart çekiyorsun.
Kart çekiyorsun.
beşe tamamlıyorsun elini.
İstediğin kadar kart oynayabiliyor musun?
Şöyle. İstediğin kadar kart oynayabiliyorsun. Şöyle. Bir kart oynuyorsun ama şöyle. Bak şimdi. Önce resimli kartlardan bir tane oynayabiliyorsun. Şöyle oluyor. Kral kartları var. Burada kurabiye kralı var, kaplumbağa kralı var, çeşit çeşit krallar var.
Uuu. Mok iki.
Şimdi bunlar ters dön böyle hayal et. Bunların da e, yerini bilmiyorsun mesela. Bu, bu mesela beşlik puan, işte bu kaçlık puan oyunun başında bilmiyoruz.
Ne nerede bilmiyoruz. Tamamdır.
Sıra bana geldi. Elimde bir kral kartı var. Bu da böyle draw pile olsun destemiz. Kralı oynadım. Discardladım. Buradan bir tane kraliçeyi uyandırıyorum. Önüme koyuyorum. beş puan aldım.
Ya iyi.
Oyunda e, tüm kraliçeleri uyandırdığımızda herkes önüne oluyor. Oyun bitiyor. En fazla puanı alan kazanıyor. Bir de daha hızlı varyantı var. Bu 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 yeterince hızlı değil.
Bu yeterince hızlı değil mi?
Böyle beş dakikalık istiyorsan oyunu işte dört kraliçe toplayınca kazanıyoruz falan. Öyle şeyler de var ama çok fazla kısa yani o.
Ha. Evet.
Artık beş yaşındaki çocuklarla oynarsan onu.
Ha, olabilir belki. Hayatlarının yarısı falan beş dakika.
Bu kır aynen. Şimdi kralı aldın, kraliçeyi uyandırıyorsun.
Hı hı.
Daha sonra biraz take that elementleri var.
Ee, şu kart, şövalye kartını ben sıra bana geldi oynadım. Başkasının önündeki kraliçeyi çalıyorum, önüme alıyorum.
Tamam. Şunlarla mı?
Ama sende bir ejderha varsa şövalyeyi tık hemen aynı böyle bir reaksiyon yapıyorsun. Bunu koyuyorsun, çalamıyor.
He.
O onu götürüyor.
Counter, counter spell.
Bunun dışında bir uyku iksiri var. Bak zzz var.
Uuu.
Bunu oynadım. Yine başkasının önündeki bir kraliçeyi alıp uyutuyorum.
Aa.
Ama sende değnek varsa bu da bunu nötrlüyor.
Bu da bunu şey yapıyor.
Değnek varsa işlemiyor bu iksir.
Deneyene gerek var, bir kahve içseymiş ya.
Bunlar böyle özel kartlar. Bir soytarı kartı var. Soytarılar çok eğlenceli.
Oh.
Sıra bana geldi. Soytarıyı oynadım.
Hı.
Hemen üstte, en üstteki kartı çekiyorum. Herkese bir gösteriyorum. Eğer sayı kartıysa ben yaptım bunu. Benden itibaren başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben de durduğu için istediğim bir kraliçeyi uyandırıyor.
Önüne geliyor mu uyandırınca?
Önüme geliyor. Uyandırıyor.
Oh my god.
Mesela çektim, sayı kart çıktı. iki, bir, iki. Sen uyandırıyorsun.
Oh.
Soytarı bu.
Hadi hayırlısı. <laughs>
Ama soytarı mesela üstteki kartı çektim. Böyle resimli renk bir şey, sayı kartı çıkmadı.
Hmm.
Yani bunu direkt elime ekliyorum. Hemen bir tane daha oynuyorum.
Sayı kartı gelene kadar.
Yok.
Bir tane daha herhangi bir şey yapıyor.
Bir tane daha başka bir şey oynuyorum.
Ha, başka bir şey oynuyorsun. Bir tane daha çekmiyorsun şey gelene kadar.
Evet.
Hı hı.
Okey, tamam.
Şimdi bunlar renkli kartları oynamaydı. Resimli kartları oynayınca işte aktif şeyleri var.
Tamam.
Şimdi sayı kartlarını oynamada şöyle, şöyle.
Hmm. Hmm.
Sayı kartları efendim şöyle oynanıyor. Ya elinden bir sayı kartı oynadın, yerine bir kart çektin.
Okey.
Sıranı savdın. Ya iki tane herhangi bir sayı kartı oynadın, iki tane çektin.
Bir veya iki de çek.
Bir veya iki.
Okey.
Ya da ya da bir mathematical equation yapıyorsun.
Ya da o.
Yani şöyle.
Matematik işlemi.
Şöyle. Elimde diyelim ki şöyle var.
Bir.
yedi, iki, yedi artı iki eşittir dokuz.
Dokuz.
Bu üç kartı atıp üç kart çekiyorum.
He.
Ya da sekiz artı iki, on. sekiz, iki, onu attım. üç kart çekiyorum.
Full topluyor muyuz?
Nasıl full topluyor muyuz?
Bir toplama işlemi olması
Mesela yedi, iki, beş gelse.
Hani bir
önemli.
Ha, mathematical equation dedin ya.
toplama yani e, diğer kartların diğer kartların bir kartların yok, sadece toplama.
Ha, okey.
<laughs> Diğer kartların e, e, bir karta eşit olması lazım toplama. Mesela yani beş, üç, üç, iki dedin.
Ee, ve sekiz dedin.
Sekizi attın.
dört kart atıp dört kart çekebiliyorsun.
Ha, iyi.
Beşe de yapabilirsin bunu.
beşe kadar var. Be- yani yapabiliyorsan yaparsın.
Bunlar sa- bunlar sadece şey için yani.
Sadece elini yenilemek.
Resimli kartları bulabilmek için, tamam.
Deste bitince tekrar karıyoruz. Ee, oyun işte tüm kraliçeler uyandırılınca bitiyor.
Ta ki hepsi uyanana kadar.
Ondan sonra puanları topluyoruz.
En çok puan sahibi olan.
Bir de şu görmüş olduğunuz üç kraliçenin bir olayı var.
Hmm.
Şimdi gül kraliçesi, bunun puanı beş ama gülü olduğu için bunu mesela ben bu kapalı, bunu uyandırdım. Anında başka bir kraliçeyi daha uyandırıyorum.
Abo.
Gül kraliçesi. Ama bunu sadece uyandırırken yapıyorum. Yani sen benden çaldığında bir tane daha çalamıyorsun.
Tamam. Ok.
Bir de burada kedi kraliçesi ve fino kraliçesi var. Neden köpek değil bilmiyorum.
Çünkü final.
Şöyle, eğer ben de kedi kraliçesini uyandırdım. Bunu tabi bilmiyorum. Kapalıymış. Bir uyandırdım, köpek. Bu gelemiyor. Bunlar çünkü anlaşamıyor.
Ha, ya biri ya öteki.
Ya kedici olacaksın ya köpekçi.
Aynen. Ya kedi ya köpek. Böyle ikisi birden yok.
Biz, biz team köpeğiz arkadaşlar.
Evet. Oyun bu kadar.
Biz team kedisiniz.
O zaman
Güzel.
Bu kadar.
ağzına sağlık.
Azlıyoruz.
Afiyet olsun. Oynayalım o zaman.
Oynuyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi. Kutu oyunlarını seviyor musunuz? Ben de çok seviyorum. Eğer kanala abone olmazsanız kutu oyunları ülkemizde yaygınlaşamadan geberip gideceğiz. Buraya kadar izleyip de hala abone olmadıysanız o zaten sizin ayıbınız. Şu kanala abone olun. Bildirim zillerini falan da açın ki her yeni videodan haberiniz olsun. Haftada en az iki video. Bazen her gün bir yeni video. Bence hiç fena değil. Abone olun.